Kaçın. Toplan, bitte toplan, bitte toplan, bitte toplan, bitte toplan.
T K var ha, dikkat edin. T K var burada.
Evet, evet T K var. Blok yok, blok. Aa!
abi, Allah kahretsin.
Tek yok abi.
İçimizden geçtiler ya. Şarjörleri alın lan şarjörleri. Bomba atın güzelce. Lan Akaksi önüme geçti ya.
Adam bastılar abi.
Aa!
Yarak yok, yarak sezonu.
Ya Bingo bana bir.
Anam sezonu ya.
Lan şarjörü bir saat.
Ben sol sol ha sol.
Amına koyayım. Kez oğlum iki kez ya.
Adam basıyor.
Alırsın orada. Aa!
Abi baksana abi, abi R P G'ci var ya.
Çok ah kaç.
Ördek buraya aldı bu arada. Ördek.
Ne var, neyi alıyor bunu?
Aa! Aa!
Ne yapıyor?
Lan dur dur dur, ayağa kramp girdi amına koyayım. Aa! Abi yirmi sekiz yedi.
Lan sana da.
Aa! Lan anasını sikeyim, bombam yoktu.
Öldü.
R P G long'da, R P G long kapı bakıyor.
Kanka oradasın, vuramıyorum, aldım birini.
beş kişi, beş kişi tünelde tutuyorum. beş kişi tünelde tutuyorum şu an.
Oğlum gelmiş short niye bakmıyorsunuz? Kaç kişisiniz? Rush rush rush.
Çok low'um ben.
Aldım onu da. üç aldım. Abi R P G çok iyi O P ya. Rush B, rush B. R P G hiç, hiç geride dur istersen, biz duralım senin için önde.
Oha, iki kill aldım, iki kill aldım.
Orina ne yaptın? Ne iki
Ne diyorsun?
Oha üç kill aldım.
Atış. Sık çatış.
Bu adam ne böyle?
Friendly fire. Bırak beni öldürdüm, bırak ben ne yaptım?
Oy!
Kanka bir baktım önümde
Sağda mı? Sağda mı?
Öldü.
Yani bir long, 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 long.
Bunlar arkadan
üç, iki, bir at, at amına koyayım.
Arkadan geldi.
Ay le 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 le.
Aa tek yedim lan, kaybediyoruz roundu.
Ben sıkmayacağım.
Dur bekle bekle gelsinler, bekle gelsinler, bekle gelsinler. Oo. Hoppa.
Lan tek yiyebilmekten oğlum bu çok şans ama amına koyayım ya.
Değil oğlum, şans olur mu?
Ben kill aldım.
İkisinin arasına
İki aldım, iki aldım.
Tam bir Poyraz öldü.
Dikkat edin burada bir yerde.
Burada bir yerde kaç.
Aa pardon. Pardon kanka, çok gergin. Çok gergin ortam.
Tam, tam davadaydı var ya bu şu an.
Bloklayamadım.
Vurdum alayını vurdum ya.
Short iki gelecek.
A- A- R P G düştü, R P G düştü.
Short iki gelebilir.
Tam size öldüm.
Short iki. Sağında ördek. Ördek hemen sağında var. Sağında hemen var.
Vur kanka.
Yere at, yere at, yere at, yere at.
Atamadım, şey oldu.
Tamam, çok iyi.
Ee, şey iptal ediyor animasyonu pushladığı için.
Tamam. C T E ile.
Simit.
Nasıl itiyor ne?
Lan!
<laughs>